Afet anında ilk sırada gelen acil hizmetlerden biri, afetin kapsam ve etkisini belirlemeye yarayan alternatif haberleşme kanallarını vatandaşlarımızın ve görevlilerin en yüksek verimlilikte ve kesintisiz kullanılabilmesi temel hedefimiz. T A M bünyesindeki haberleşme çalışma grubu bu nedenle çok önemli bir görevi ifa ediyor.
İstanbul T A M'ta görev alan yirmi altı çalışma grubumuzla beraber pek çok toplantı gerçekleştirdik. Toplantı sayılarımız yaklaşık dört yüz elliyi buldu. Bu toplantılarda İstanbul'da operasyon planlarımızın sürekli iyileştirme mantığı içinde çalışmalar yürüttük.